Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda iki bin yirmi iki Y K S adaylarının çok fazla sordu. Hocam denemelere ne zaman başlayacağız? Konuları çalıştık. dokuz bitti, on bitti, T Y T denemeleri, branş denemeleri. Hangi aydayız? Nisan'da. Sen bunu Mayıs'ta, Haziran'da izleyebilirsin. Problem yok. Sen denemelere kesinlikle ve kesinlikle hemen başlama. Bazen görüyorum yazıyorsunuz. Hani yorumlarda da cevap verdiğimiz için her birinizi neredeyse artık tanımaya başladım. Kanalın öğrencilerini tabii ki de. Çok heveslisiniz. Hemen deneme çözmek istiyorsunuz. Hemen işte bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bir durun, bir sakin olun. Sizden istediğimiz şey dokuz on. Ondan sonra branş denemeleri. dokuz ve onuncu sınıfı güzelce çalışın. Konuları güzelce öğrenin. Konular öğrenildikten sonra konu taraması yapın. Konu tarama testlerinizi yapın. Yani test çözün. Bazı arkadaşlarınız şunu yapıyor. Ben hocam fiziği komple çalıştım. Kimyayı da çalıştım. Test çözdün mü oğlum? Yok, çözmedim. Geçmiş olsun. Niçin? E test çözmediysen neyi ne kadar biliyorsun? Nereden bileceğiz? Tamam çalıştın da geçti gitti. En son belki de üç ay önce çalıştın fiziğin ilk konularına ya da kimyanın ya da matematiğin ya da tarihin, coğrafyanın. Test çözmeden bir konuyu ne kadar öğrendin, ne kadar öğrenmedin öğrenemezsin. Testte bile bunu ölçmek aslında çok kolay olmuyor bazen. Niye? Test kolay olabiliyor, zor olabiliyor, orta olabiliyor, senin seviyende olmayabiliyor. Bin bir türlü parametre işin içine giriyor ve bir de sen işi zorlaştırıyorsun. Ne yapıyorsun? Konu çalıştım, hop bitti. Şimdi deneme. Yapma. Sakın sakın. Konu çalışıyoruz. Taramasını yapıyoruz. Yani testini çözüyoruz. Ondan sonra bütün konu bittikten sonra branş denemelerine giriyoruz. Ona da şöyle yapıyoruz. Diyelim ki fizik, kimya, biyolojide bütün konuların bitti. Testlerini de çözdün. Fende T Y T fen branş denemelerini çözeceksin. Ancak fen T Y T branş denemesi çözerken aynı zamanda ne yapacaksın? Konu çalışmaya devam edeceksin. Şöyle yapabilirsin. Fizik, kimya, biyoloji her hafta birer konu alırsın ve onları tekrar edersin. Her hafta yeni birer konu aldığın zaman zaten sürekli tekrar etmiş olacaksın. O çalıştığın konularla alakalı testlerini de çözdükten sonra yirmi soruluk haftalık branş denemelerini de çözdükten sonra taş gibi oturtursun. Bu söylediğim şey aynı şekilde sosyal için de geçerli. Aynı şey Türkçe matematik için de geçerli. Yani Türkçe'de yazım, noktalama, ses bilgisi gibi konular ya da cümlenin öğeleri gibi konular. Bunların hepsi bitti diyelim. Sen Türkçe branş denemelerini çözüyorsun. Tamam. Türkçe branş denemesi çözerken yine bu konuları aslında tekrar etmeni istiyoruz. Ama Temmuz ayına geldiğimizde artık senin denemelere dönmen lazım ve sadece yine deneme değil. Bazen soruyorsunuz hocam denemelere başlayalım mı? Korkuyorum başlayın dediğim zaman sadece deneme çözüyorsunuz. O da değil. Deneme çözeceksiniz. Branş denemesini de alttan atacaksınız. Yani haftada bir denemeyle başlayacaksınız. Haftada birer ikişer tane branş denemeleriyle birlikte devam edeceksiniz. Aynı zamanda bir haftada yedi gün var ve sizden istediğim ilk etapta yedi tane deneme değil. Bazı arkadaşlar her gün deneme atıyor. Her gün atmanıza şu an hiç gerek yok. Haftada şu an için bir tane çok iyiysen iki tane atabilirsin. Ancak konu eksikleriniz varsa kesinlikle denemeye girme. Önce konu eksiklerimiz, konu taramalarımız, branş denemelerimiz ve branş denemeleriyle birlikte konu tekrarlarımız, haftada birer ikişer konu her ders başına diyorum. Artık nihayet denemelere giriyoruz ve denemelerle birlikte yine konu tekrarlarımızı haftada birer konu alarak devam ediyoruz. Bu şu demek değil. Yani hocam yazım kuralları ya da Fizikte X konusu diyelim. Tamam mı? O konuda hocam ben çok iyiyim. Ya konu tekrarı şu demek değil zaten. beş yüz tane soru çöz demek değil o konuda çok iyiysen. elli tane çözersin. Ama unuttuğun başka konular olabilir. O konularda işte biraz daha fazla çözeceksin testini. Denemelerde netlerimizin yükselebilmesi için bu yolu izlememiz lazım. Ama Türkçe matematik için dediğim gibi biraz daha erken branş denemelerine başlayabilirsiniz. Eğer matematiğiniz ve Türkçeniz çok iyiyse. Eğer zayıfsa matematiğiniz özellikle, Türkçesi genelde herkesin en azından okuduğumuzu anlayabiliyoruz, yorum yapabiliyoruz vesaire. Dil bilgisinde sıkıntı var. Dil bilgisini de arkadaşlar halletmeniz lazım. Ama matematik için de eğer hocam matematik yok, o zaman temelden alacaksın. Zamanın var şu an. Gerçekten temelden al. Bir şekilde ilerlersin. Diğer türlü on bir biter, on iki biter ve Allah korusun mezuna kalırsın. Senden istediğim bu. Bu yolu izlersen test çözelim mi? Deneme çözelim mi? Branş denemesi çözelim mi? Sürekli bu sorular geldiği için bunlara da bu videoda cevap vermek istedim. Çünkü hakikaten hem siz bilmiyorsunuz nasıl yönlendirileceğinizi, hem sizi tanıyan kimse yok. Ben dediğim gibi işin birazcık psikolojik boyutuyla da ilgileniyorum. Sen önce o psikolojini değiştireceksin. İkinci adımda çalışman gereken şeyleri sıraladım. Bunları yapacaksın ve denemeye geçeceksin. Deneme çözerken de Temmuz'da, Ağustos'ta haftada iki üç denemeye çıkarabilirsin ki neden? on birinci sınıfa geldiğin zaman zaten kurs merkezine gidersen ya da okula gittiğin zaman seni bir denemeye tabi tutacaklar. T Y T denemesi. İşte orada patlatırsın. Patlatırsın ve koyarsın ortaya farkını. Hocam benim yazılarım kötüydü. Geç git. Senden istediğimiz şey T Y T'yi güzelce çalışman, dokuz onu güzelce halletmen. Bunları hallettiğin zaman ve bu yolu, bu metodu uyguladığın zaman zaten senin T Y T netlerin artacaktır ve A Y T'ye hazır bir şekilde gireceğiz. Yani sizin hazır bulunuşluk seviyeniz de istediğimiz noktada olacaktır. Ama biraz daha soğukkanlı, biraz daha heyecanımızı dizginlemeye çalışalım. Deneme atarak hiçbir şey öğrenilmiyor. Konu çalışarak, konu taraması yaparak öğreniliyor. Bunların nedenlerini ben size daha sonra anlatacağım. iki bin yirmi iki Y K S öğrencileri, siz bana inanın. Ben size zaten inanıyorum. Tamam mı? Anlaştık zannediyorum ki. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına abanıyoruz. Kanala destek vermeyi unutmuyoruz. Ve bütün sorularınıza cevap veriyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz ki her bir soruya. Çünkü hepiniz çok değerlisiniz. Hepinizin bir hayatı var. Bazen diyorlar ki hocam her şeyi açıklaya açıklaya yazmışsınız. Senin hayatın çünkü. Tamam mı? Ben böyle bakıyorum. Senin hayatınsa ben bunu kapalı yazdığım zaman o hayatına hiçbir katkı sağlamayacak. Ben hayatına dokunuşlar yapmak istiyorum. Tamam mı? Bundan dolayı senin için ne gerekiyorsa yorumlar kısmında açıkça yazmaya çalışıyorum. Gücümüz yettiğince tabii ki de. Eğer görmediğimiz, fark etmediğimiz ya da gözümüzden kaçan yorum varsa tekrar yazın arkadaşlar. Onlara da cevap verelim. Kanala destek vermeyi unutmayın. Kanalı arkadaşlarınızla, gruplarda, ailenizle, sağda solda paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.